Videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda Anadolu Parsı hala hayatta mı sorusuna bir cevap bulacağız. İnternet sitemizde Anadolu Parsı ile ilgili uzun bir yazı yayınladık. Yazının büyük ihtimalle büyük bir kısmı videoda içerik olarak yer alamayacak. Yazıyı okumak için açıklamalardaki linkten sitemize ulaşabilir ve yazıyı okuyabilirsiniz. O halde başlayalım. Anadolu Parsı hala hayatta mı? Öncelikle Anadolu Parsı'nın bazı özelliklerinden bahsedelim. Anadolu Parsı iki yüz ila iki yüz elli santim boyutlarına ulaşabilen ve ağırlığı da yaklaşık olarak kırk ila yetmiş kilogram aralığında olan bir yırtıcı türü. Doğada yaklaşık olarak yirmi yıl hayatta kalabiliyor. Ayrıca bize göre Anadolu'nun en çevik ve en güzel yırtıcısı Anadolu Parsı. Sıklıkla İran Parsı'yla karıştırılmakta. Hatta iki bin on üç yılında Diyarbakır'da vurulan bir leoparın Anadolu Parsı olduğu düşünülmüştü. Ancak Anadolu Parsı olmadığı ortaya çıktı. Anadolu Parsı ile ilgili zilyon tane video veya içerik bulabilirsiniz. Ancak biz bu içeriği yeni hazırladık ve yeni bilgileri de içine kattık. Anadolu Parsı son derece gizemli bir hayvan türü. İzine rastlamak ya da onunla doğada karşılaşmak imkansıza yakın. İşte bu yüzden neslinin tükenmesiyle ilgili tarihçesi de oldukça ilginç ve hüzünlü. Anadolu Parsı'nın nesli başlıca avcıların ünlerine ün katmak için pars öldürmeleri yahut egolarını tatmin etmek için pars yüklerini sağına soluna dolayıp gezmeleriyle başladı. Anadolu Parsı bir etçil ve beslendiği şeylerden birisi de yaban keçisiydi. Anadolu Parsı Doğu Akdeniz ve Doğu Anadolu taraflarında yaşamıştı. Yaşam alanı gitgide darlaşan Parslar artık insanların hayvanlarına da saldırmaya başlamışlardı. Haliyle köylüler Anadolu Parslarını vurmaya veya zehirleme yollarına gittiler. Böylece Anadolu Parsı'nın türü bir tehlikeye girdi. Pars, dağlık ve ormanlık alanlarda son derece gizemli olarak yaşasa da başına Mantolu Hasan adında bir avcı belası açılacaktı. bin dokuz yüz otuz ve bin dokuz yüz elli yılları arasında Anadolu'nun büyüleyici ve gizemli Pars'ına adeta savaş açmıştı bu adam. Mantolu Hasan bin dokuz yüz otuz yedi yılında çıkan bir kanundan sonra artık o kadar rahat Pars avlayabiliyordu ki. Bu kanun ne miydi? Pars her zaman avlanılabilir bir hayvan türü haline gelmişti. Yani artık Pars'ın hiçbir şekilde öldürmesinde bir zarar, ziyan yoktu. Mantolu Hasan sürekli Pars vuruyor ve bununla gurur duyuyordu. Üstelik ödül de alıyordu. Mantolu Hasan bir inanışa göre Anadolu Parslarına kafayı çok fazla takmıştı. Bu hayvan düşmanı insan tüfekle vurmakla kalmıyor, ormanın, dağların sağına soluna, köşesine bucağına zehirler bırakarak belki de asla göremeyeceği Parsları öldürüyordu. Evet, insan demek bile zor kendisine. Ancak o dönemde bu avcı çok pohpohlanmıştı.
Dönemin şartları onun bunu yapmasını gerektirmiyordu. Çünkü Mantolu Hasan kendi bölgesinde avlayabileceği pars kalmayınca başka bölgelere pars avlamaya giden bir insandı. Pardon, katildi. Pelerin gibi doladığı pars kürküyle dolaşırdı. Mantolu Hasan ve benzeri avcıların faaliyetleri Anadolu Parsı'nın neslini hızla tüketiyordu. Anadolu Parsı hala yaşayıp yaşamıyor mu tam olarak bilinmiyor. Yani aslında biliniyor ama birazcık karışık. Anadolu geçmişte avlanan bu yırtıcıyı şu an merakla takip etmekte. Ne zaman Pars'la ilgili bir haber, bir bilgi gelse bütün Türkiye'de merakla araştırılıyor. Genellikle bu haberler şöyle çıkıyor. Vaşak veya başka bir Pars alt türünün ülkemize diğer ülkelerden girmesiyle bu canlılar görüntüleniyor ve insanlar da onun Anadolu Parsı olduğunu iddia ediyor. Videomuzun başında da söylediğim gibi iki bin on üç yılında ülkemizde vurulan bir leopar ile karşılaştırılmıştı. Ancak onun Anadolu Parsı olmadığı ortaya çıkmıştı. O bir İran Parsıydı. O zaman Anadolu'dan Anadolu Parsı'nın yaşadığına dair bazı söylentileri sizlere aktaralım. Pars'ın varlığı en son bin dokuz yüz yetmiş dörtte resmi bir şekilde kaydedilmiş ve bir daha asla resmi olarak varlığına dair bir kayıt düşülmemişti. bin dokuz yüz yetmiş dörtte son Pars, Beypazarı ilçesinin beş kilometre batısındaki bir köyde bir kadına saldırması sonucu vurulmuştu. iki bin bir yılında Doğu Akdeniz'de Dandi mevkiinde, Doğu Karadeniz'de de Müsikli Deresi'nde görüldüğü iddia edildi. Yine iki bin dört yılında da Doğu Karadeniz'in Pokut Yaylası'nda görüldüğü iddia edilmişti. Kaynaklardaki bilgiler bu yöndeyken bizim araştırmalarımıza göre özellikle Akdeniz'de Anadolu Parsı'nın gördüğünü iddia eden birçok köylü var. Herhangi bir köy veya yaylada genellikle halk tarafından Anadolu Parsı'nın görüldüğü iddia edilir. Yine de söylemekte fayda var. İnsanların gördüğü hayvanlar Anadolu Parsı yerine vaşak ya da benzeri bir yırtıcı olabilir. Elbette Pars'ı gördüğünü iddia edenler bunu kötü niyetleriyle yapmıyorlar. Gördükleri hayvanın Anadolu Parsı olduğuna inanmak istiyorlar. Çünkü bu hayvanın Anadolu'da hala yaşadığını bilmek, türünün yok olmadığını görmek istiyorlar. Takvimler iki bin altıyı gösterdiği zaman Pars'la ilgili haberler tekrardan gündeme gelecekti. iki bin altıda bu kez insanlar Anadolu Parsı'nın varlığına inanmışlardı. Mersin'de Kayacı Vadisi ormanlık alanında kameraların bir Anadolu Parsı'nı görüntülediği iddia edilmişti. Bu iddia birçok farklı şekilde yalanlandı. Anadolu Parsı'nın araştırılması için maddi destek almak amacıyla bu iddianın ortaya atıldığı bile söylendi. Halkımızın Anadolu Parsı'na olan ilgisi bugün iki bin yirmi yılında bile oldukça yoğun. Gerçekten de bu nedenle bir iddia ortaya atılmış olabilir. Bu nedenle herhangi bir fotoğraf paylaşılmamış olup iddia üzerinde bir kanıt bulunmamaktadır. Elbette hepimiz Anadolu Parsı'nın hala ülkemizde yaşamını sürdürdüğüne inanmak istiyoruz. Ancak bazı kaynaklara göre son bireylerin soylarını devam ettirecek kadar fazla olmadığı düşünülüyor. yirmi birinci yüzyıla ulaşamayan bu son bireylerin yeterli gen havuzunu taşımadıkları düşünülüyor.
Doğu Toroslar'da hala yaşadığına inanılan bu son bireylerin devamının on bir tane olduğu tahmin ediliyordu. Ancak henüz birine bile rastlanmışlığı yok. Bu tarihlerden sonra vurulan hiçbir leopar Anadolu Parsı değildi. Yakın tarihte vurulan birçok leoparın Anadolu Parsı olduğu iddia edilse de sonradan başka türler olduğu ortaya çıkmıştı. Peki bu pars avları ne zaman son buldu? yirmi altı Mayıs iki bin on beş tarihinde Çevre ve Orman Bakanlığı ile Merkez Av Komisyonu yeni bir yasa çıkarttı. Bu yasaya göre Türkiye sınırları içinde Anadolu Parsı'nın herhangi bir şekilde avlanması durumunda elli bin T L'den başlayan yaptırımlar uygulanacaktı. Herhangi bir biçimde ve elli bin T L. Bu ne demek oluyor? Pars bana saldırmıştı, vurdum. Evimin önündeydi, korktum. Hayvanıma saldırıyordu. Maddi zarar veriyordu. Falandı filandı diyen başına buyruk avcılarımızın artık bu avı yapamayacaklarının net bir ifadesi. Peki nesli tükendiyse neden böyle ağır cezalar var? Aslında Anadolu Parsı'nın nesli tükenmedi. Bu sadece gizlenen bir bilgi. iki bin on üç yılında Anadolu Parsı'nın yaşayıp yaşamadığı en az kendisi kadar gizemli bir şekilde araştırılıyordu. Bu araştırmanın sonucunda Anadolu Parsı'nın en az sekiz ilde yaşadığı tespit edilmişti. Bu araştırmanın bulgularının yakında paylaşılacağı o tarihte söylenmişti. Anadolu Parsı'nın fotokapanlarla görüntülendiğini ve yaşadığına dair kesin kanıtlar olduğu dile getirilmişti. Daha sonra bu bilgiler değişti ve Anadolu Parsı'nın en az yirmi ilde yaşadığı duyuruldu. Doğu Anadolu, Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz'de yaşadığı tespit edilen Pars'ın yaşam potansiyeli düşünüldüğü zaman en az otuz ilde yaşama ihtimali var. Bu bulgular henüz paylaşılmadı. Ancak iki bin on üç ve iki bin on beş yıllarında Anadolu Parsı'nın varlığı ciddi bir şekilde araştırılmıştı. Hatta bir dönem Pars'ı canlı halde yakalayıp uzmanlara teslim edenlere sıfır otomobil ödülü verilecekti. iki bin on beşte başka bir şey daha olmuştu. Tunceli'de ölü bir Pars bulundu. Bu Pars yavruydu. Pars'ın ölüsünden yetkililere haberdar edildi ve Pars incelemeye alındı. Yavru Pars su içerisinde bulunmuştu ve yeterince tanımlanması imkansızdı. Gerekli tespitin yapılması için doku örnekleri alındı. Gen tespiti ve D N A analizi için TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi'ne gönderildi. Bu araştırmanın sonucunda derede bulunan yavru ölü Pars'ın Anadolu Parsı olduğu kesin ve net olarak ispatlandı. Anadolu Parsı hala hayatta ve Anadolu'da gizemiyle yaşamını sürdürüyor.